Değerli Gaziantep'liler, Sayın Fatma Şahin Bakanım her şeyin en güzeline layık saygıdeğer Arabanlılar. Öncelikle Fakırlı, Doğan, Nüyücük, Böşkenli köylerin köprü çalışması başlatan Büyükşehir Belediyesi Başkanı ve Sayın Bakanımız Fatma Şahin'e tüm Araban adına sonsuz saygı ve teşekkürlerimi sunarak konuşmama devam ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilip AK Parti'ye geçen, AK Partili olup davası AK Parti olmayan, H D P'ye de yanlış yapan Başkan Hasan Doğru'yu anlatmaya devam ediyoruz. Kanaatimce Başkan Demre Dost Murat Murat isimli sahte hesaplarla paylaşımlarımı sabote etmeye çalışıyor. Hasan Doğru sesiyle başkana sorularımız var.
Bu para nereye gitti bunun hesabını versinler. Bu para nereye gitti bunun hesabını versinler. Bu para nereye gitti bunun hesabını versinler.
Şimdi konu iki bin on dokuz seçim konuşmasında başkan diyor ki bizim yaptığımız projeler dışında yaptıkları hiçbir şey yok. Eğer bu ilçe bugün bu noktadaysa bu bizim hazırladığımız projelerle oldu diyor. Adam iki bin dört iki bin dokuz arası beş yıl başkanlık yapmış. Anlatacak bir eseri yok. Bütçeyi nasıl kullandığını bilen yok. Efendim beş yıl boyunca projeler yap. Sonra kendisinden sonra gelenler de o projeleri uygulamış. Vay efendim, yapılan hizmetlerin kendisinin sayesindeymiş. Projelerini kendisi hazırlamış. Buna kargalar bile güler ya. Neyse beş bölgede spor kompleksi yapacakmış, hem de öyle halı saha falan da değilmiş. Başkan değil beş spor kompleksi beş köyde kepçeyle düzeltip altı tane direkle kale yaptığın yer bile yok. bir metrekare yaptığın yeşil alan da varsa söyle gidip seninle orada oturup bir çay içelim. Değerli kamuoyu, değerli Arabanlılar, bu başkan kendi dünyasında hayal kuruyor. Hayallerini de proje diye düşünüp konuşuyor herhalde. Buyurun hep birlikte izleyelim ve değerlendirelim.
Şimdi yapacak projelerimiz çok. Gerçekten çok. Bizim söylediğimiz ve yaptığımız, hazırladığımız projelerin dışında hiçbir şey konulmadı. Eğer bu ilçe bugün bu noktadaysa bu benim hazırladığım projelerle oldu. Bütün bunlar inkar edildi. Bunların hepsi inkar edildi. Bunların hepsi inkar edildi. Ondan sonra da dediler ki Hasan Doğru bu memlekette ne yaptı? Beş bölgede gençlerimiz için spor kompleksi yapacağız. Öyle basit şey değil. Halı saha falan değil. Gerçek anlamda bir spor kompleksi yapacağız.
Japonya ve Amerika ile konuştum. Kasabamıza yabancı sermaye akacak. Suudi Arabistan cami projemize, Amerika baraj projemize, Japonya fabrika projemize yardım edecek. Yabancı sermaye düşmanlığı edenlerin niyetini biliyoruz arkadaşlar. Ağır sanayi hamlemize kimse engel olamayacak.
Beni izlediğiniz, ilginiz, sabrınız ve katkınız için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Sen nefsine kölen oldun, artık bana yaramazsın. Sen nefsine kölen oldun, artık bana yaramazsın. Kendin ettin, kendin buldun, benden hesap soramazsın.